Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Çok önemli detaylarım var. Scout'ımızın bulduğu bir orta saha oyuncusu, gene çok önemli bir isim arkadaşlar. Olma yolunda gidecek deniliyor. Ve Trabzonspor takımımız oyuncuyla görüntülü konuştu haberi var. Bir sol kanat oyuncusu gene Almanya'dan, gene genç bir yetenek, gene scout ekibimizin tavsiyesi diyebileceğimiz iki tane yeni oyuncu konuşacağız burada. Önemli detaylar var. Türkiye Kupası fikstürümüzde belli oldu. Bunu konuşacağız. Maalesef çok kötü bir haber aldık bugün Salih Malkoçoğlu ile alakalı. Ben gerçekten çok üzüldüm onun adına. Orada önemli detaylarım var. Bu süreçle alakalı çok önemli iki tane açıklama var. İki tane de detay vererek videomuzu tamamlayacağım. İnşallah videomuzu beğenirsiniz. Arkadaşlar şöyle bir beğenme butonuna lütfen basalım. Bir beğenme rekoru gelsin sizlerden ricamız. Kaç dakika olacağını hesaplayamadığım bir video. Hep genelde 11-12 dakikayı geçmemeye çalışıyorum. Kısa ve öz olsun istiyorum. Sizleri sıkmamadın ama bu video bir tık geçebilir ya da daha derken bitebilir. Kestiremiyorum çünkü çok konu var. Hangi birinden başlayacağım inanın bilmiyorum ama şöyle bir başlayalım. Şimdi Trabzonspor takımımızın Türkiye Kupası fikstüründe biz birinci hafta arkadaşlar Alanyaspor'la oynuyoruz. Kendi sahamızda 23, 24, 25 Aralık tarihleri arasında oynayacağız. İkinci maçımız İstanbul deplasmanında İstanbulspor 13, 14, 15 Ocak'ta. Üçüncü maçımız kendi sahamızda Fethiye ile 2, 3, 4 Şubat'ta, onlardan birinde. Dördüncü maçımız da Başakşehir'le 2, 3, 4 Mart da olacak. İlk fikstürümüz bu şekilde. İlk maçımız ama Alanya'da kendi sahamızda 23 Aralık'ta 24 Aralık hangisi olursa artık diyelim. Fikstür bu şekilde. A grubunda mücadele edecek Trabzonspor takımımız. Canı gönülden başarılar dilerim. Türkiye Kupası cepte olması gereken bir şey. Bizi ayakta tutacak bir durum. Hani oldu da Allah korusun ligde bir kopma yaşarsan, ligde bir problem yaşarsan tesellim var. Bu takımın da bir teselliye ihtiyacı var. İyi bir takım. Gerçekten iyi bir takım kurduk. O teselli inşallah bu kupa olur en kötü ihtimalle. Eğer kötü bir problem olursa tabii ki de duamızı doğru yapalım yani. Şampiyon olalım. Olamazsak tabii ki de ona gidelim ama önceliğimiz şampiyon olmak tabii ki de, onu söyleyelim. Şimdi Ahmet Selim Kul şöyle bir açıklamada bulundu. Biliyorsunuz iddiadan birçok oyuncunun adı çıktı. Mesela Galatasaray'daki Eren isim Eren niye şu an içeriye alınanlarla beraber gitmedi mesela diye bir böyle bir kafalarda soru işareti var. Galatasaray takımdaki Eren Elmalı ile alakalı mesela diğer oyuncularla alakalı şöyle bir açıklamada bulunmuş. Demiş ki Mesela Eren Elmalı'nın ceza hukukuna göre suç işlemesi gibi bir durum yok. Ceza hukukuna göre böyle bir durum suç değil arkadaşlar. Adam oynamış ufak cüzi miktarlarla yasal bir siteden oynamış. Cüzi bir miktarda oynamış. 5 sene geçmiş aradan hatta. Bir sene de geçse önemli değil. 6 ay geçse de önemli değil. Yaparsın yapmazsın, onu bir tarafa koyuyorum ama Eren Elmalı'nın futbol hukukuna göre bir suçu var deniliyor. Yani bundan dolayı bugünkü gözaltılarda Eren Elmalı'nın adını görmediniz arkadaşlar. Hani bana da çok soru sormuşsunuz. Boran gitmedi mesela. Salih'in adı var, Boran'ın adı yok. Burada gözaltı kararı alınan oyuncularından bir tanesi de Salih. Şimdi benim dikkat, yani bu Salih Malkoçoğlu, şimdi Salih niye gözaltına alındı? 47 tane oyuncu gözaltına alındı. Acaba diyorum Salih yakın bir dönemde kendi maçına mı oynadı? Bilmiyoruz bakın. Neden alındığını bilmiyoruz. Ama birçok iddia var. Birçok şey konuşuluyor. Allah'ımıza şükür olsun. Oyuncumuzla alakalı böyle bir şey duymadık. Ama Galatasaray'daki Metehan'la alakalı böyle açıklama yaptı savcılık. Kendi maçını oynadığı tespit edildi. Fenerbahçeli oyuncu için şunu söyledi. Arkadaşları üzerinden oynamış. Yorumcu için eşi üzerinden oynamış. Ama arada da bir 47 tane de futbolcu var. Bunun detaylarını da önümüzdeki zamanlarda göreceğiz. Dediğimiz gibi Eren Elmalı'nın durumu farklı. Bora'nın durumu farklı. İçeriye girenler suç teşkil ettiyse gözaltına alınanlar. Tabii onlar da belki de itiraz edecekler. Belki aklayacaklar kendilerini. Zorbay Küçük itiraz etti, aklandı, içeriye girdi arkadaşlar. Çok enteresan şeyler oluyor. Nitekim burada böyle bir durum var. Bunu hep beraber göreceğiz. Erman Toroğlu'nun söylemleri var. İçeride yöneticilerin olduğunu da ima etmiş. Orada biraz çarşı karışıyor gibi görüntü var arkadaşlar. Onu da söylemiş bulunalım. Şimdi biraz transfere geçiyorum. Uzatmayacağım. Bir iki konum daha var. Onları daha sonra konuşacağım. Onları kesiyorum çünkü şimdiden 5 dakikayı devirdik arkadaşlar. Şimdi Scout ekibimizin sezon başında önerdiği Trabzonspor'umuzun yerine Werder Bremen'i tercih eden Samuel Mbangula için Trabzonspor takımımız sürpriz bir şekilde tekrardan gündemini aldı. Oyuncuyu biz istemişiz. Scout ekibimiz kulübümüze vermiş. Fatih Tekke aslında olumlu bakmış ama oyuncu Werder Bremen'i tercih etmiş. Bakın hatta bu oyuncuyu konuşmuştuk, hatırlıyorum ben. Ben şimdi haberi sizlerle beraber yavaş yavaş okuyacağım. Sonra da yine bir isim merkez orta sahada oynuyor. İspanya'dan gene gelecek vadeden ve Fatih Hoca'nın görüntülü konuştuğu söyleniliyor. Çok önemli bir iddia var. Onu da şimdi sizinle beraber paylaşacağız. Werder Bremen yaz transfer döneminde kadrosuna kattığı Samuel Mbangula'nın istikrarsız performansından dolayı oyuncuyla alakalı bazı endişeleri varmış. Futbolun patronu Peter Niemeyer demiş ki Bild'de verdiği demeçte şöyle söylemiş. 10 milyon euroluk bir yatırımı kenarda oturtacak mali güce sahip değiliz demiş. 10 milyon euroluk bir yatırımı kenarda tutacak mali bir güce sahip değiliz. Genç ve yetenekli bir oyuncu ve neler yapabileceğini çoktan gösterdi. Performansında iniş çıkışlar yaşanacağını da biliyorduk. Bu genç oyuncularda deneyimci oyunculardan daha sık görülen bir durum ve gelişim için de önemli. Sonuç maçtır oynatmıyor. Mbungulu geçen yaz Juventus'tan Werder Bremen'e 10 milyon euro karşılığında transfer olmuş. Sezona iyi başlangıç yapıp 21 yaşındaki oyuncu sonuç maçtır yedek kulübesinde ve ciddi bir performans düşüklüğü yaşadığı için ve kulübede böyle bir maliyetli bir oyuncuyu tutmak gibi lüksleri olmadığını söyleyerek burada bir yeşil ışık yakıyor. Bu oyuncu Trabzonspor takımımızın scout'unun bulduğu, istediği, ilgilendiği ama oyuncunun Werder Bremen'i tercih ettiği bir durum var. Şimdi oyuncu zaten şunu söyleyelim. Samuel Mbungulu Bundesliga'da oynuyor şu anda. Zaten geçen bu dönem daha imzayı attı. 2030'a kadar sözleşmesi var. Belçikalı U21 yaş, Belçika U21 milli takımında oynuyor. Bu sezon 11 tane maçta 3 gol 3 asist yaptı. Belçika milli takımının A milli takımına çağrıldı, forma şansı yakalayamadı. Juventus'tan Bremen'e 10 milyon euroya transfer oldu. Anderlecht'ten Juventus'a U17 takımına transfer oluyor. Bu sezon toplam Bundesliga'da 600 dakika oynuyor. 11 gol 3 asist, 11 maçta 3 gol 3 asist yapıyor. Bana göre bakıldığında istatistikleri normal ama belli ki bir para ihtiyacı var ve burada bir satış ihtimali görünüyor. Ve böyle bir durumu söz konusu olduğunu söyleyelim. Oyuncunun Trabzonspor takımımızın sürpriz bir ilgisi olduğunu söyleyelim. Oyuncuyla alakalı bir satış fikri var gibi bir görüntü var. Çünkü kenarda oturtamayız diyor. 10 milyon euroluk bir adamı biz kenarda tutamayız diyor. 3 maçtır da oynatmıyorlar. Bunu da bu şekilde sizinle beraber paylaşmış olalım arkadaşlar. Bir diğer detayıma geliyorum. Hani videomuz uzamasın diye kesiyorum, birazcık kısaltıyorum. Şimdi Sergio Martinez. Şimdi bu oyuncuyla alakalı olayı da devreye sokmuşuz. Öyle söyleniliyor. Şimdi scout ekibimizin bulduğu 2007 doğumlu 8 numarası Sergio Martinez, gelen raporlar ve Fatih Tekke'nin de verdiği onayla Bordo Maviler genç oyuncu için ilk tur görüşmeleri Zoom üzerinden gerçekleştirdi. Sözleşmesinde istediği an karşılanabilecek kadar düşük bir serbest kalma bedeli bulunduğu için de doğrudan menajeriyle temas kurulmuş arkadaşlar. Tabi oyuncu 2007 doğumlu 8 numarada oynuyor Sergio Martinez. Önemli bir isim olma yolunda gidiyor ve Trabzonspor takımımızın scout'u öneriyor. Fatih Hoca görüntülü arıyor arkadaşlar. Görüntülü konuşuluyor.
Olay'dan da yardım istenmiş. Daha önce yapılmayan yapıldı diyor. Fatih Tekke gelir gelmez forma verdi Olay'ı Zoom görüşmesinde yanında tuttu. Fil dişli oyuncu kendisine verilen şanslardan bahsetti. Ayrıca Tekke Martinez'e Trabzonspor'un U19 takımının Şampiyonlar Ligi finalinde oynadığını hatırlattı. Şehrin genç oyuncuların gelişimi için kollarının açık olduğunu söyledi. Bakın Olay'ı aldık geldik Fil dişi milli takımına gönderdik. Bu oyuncuyla alakalı da Fatih Tekke demek ki çok beğendi ki Olay'ı da alıyor. Olay'ı da kullanıyor burada. Bu videonun içerisinde görüntülü aramada Olay'ı diyor bak diyor 19 yaşında getirdik. Neler yaşadığını kendisi anlatsın diyor. Örnek gösteriyor. Bence ilk defa böyle bir şey yapılıyor. Yapılması lazım. Bunlar abi önemli. Önemli. Genç oyuncu için önemli. Augusto'yu ver örnek. Pina'yı ver örnek. Olay'ı ver örnek. Gerçekten çok önemli ve Trabzonspor takımımız burada bu yapmış olduğu hamle çok iyi. Görüntülü arıyorsun. Yanında da yeni yaptığın transferdeki ya yaptığın işi gösteriyorsun ya. Tanıtımını yapıyorsun yaptığın işini. Oyuncunun da şöyle bir durumu var. Menajeriyle beraber temas kuruluyor direkt. Çünkü serbest kalır maddesi varmış ve o maddeyi Trabzonspor takımı yatırmaya hazır şu anda. 2029 yılına kadar sözleşmesi olmasına rağmen hiçbir sıkıntı yok. Hoffenheim Bundesliga kulübü de Racing'in orta saha oyuncusu Martinez ile ciddi şekilde ilgileniyor. Kulüp Bruges ve Salzburg'un ilgisinden bahsediyor. 3 milyon euroluk serbest kalma bedeliyle 2029 yılına kadar sözleşmesi olmasına rağmen Martinez herkesin iştahını kabartıyor. 18 yaşında oyuncu genellikle yedek olarak yeteneklerini sergileme fırsatı bulsa da Trabzonspor scoutlarına Chris Onayu ışığı veriyor. Oyun bilinci ve iyi teknik gibi tipik İspanyol özellikleri Martinez'in güçlü yanları arasında. Genç İspanyol fiziksel olarak da güçlü. İspanya U19 milli takımında da düzenli olarak 11'de oynuyormuş arkadaşlar. Vallahi ben size bir şey söyleyeyim. Hani Trabzonspor takımımız özellikle Fatih Tekke'nin apar topar Martinez'i görüntülü araması geçen sene neredeyse bunu hiç yapmadı. Geçen sene neredeyse bunu hiç yapmadı Fatih Hoca ve şu an oyuncuyu görüntülü arıyor Fatih Hoca. Bu da bence önemli detaylardan bir tanesi. Tabii şimdi takip etmekte fayda var. Oyuncu neler yapıyor, ne yaptı, La Liga 2'de oynuyor, nasıl bir geri dönüşüm olur, Trabzonspor takımı bu transferi bitirebilir mi göreceğiz. Şimdi ben bir sizlere açıyorum oyuncuyu. Transferde de Salzburg'a %35 gidebilir haberleri var. Hoffenheim soru işareti var. Yakında buraya Trabzon da eklenir. Racing takımında bu sezon toplam Kral Kupası'nda 2, La Liga 2'de 7 maç, toplamda 10 tane maçı var. Bir tane asisti var. 580 dakika oynamış. Çok az maçı olan bir oyuncu gene arkadaşlar. Gene aynen olay gibi bir durum. Bakın oyuncunun oynamış olduğu maçlar La Liga'da 7, Kral Kupası'ndaki daha çok yeni bir oyuncu. Görüyor musunuz arkadaşlar? Neredeyse doğru düzgün maçı yok ama Trabzonspor takımımızda Yeni Oulai olarak düşündüğünü söyleniliyor. Yeni ikinci bir Oulai performansını alacağız. Geldiğinde ses getirecek. Gerçekten çok değerli, çok iyi olacak bir oyuncu deniliyor. Ve İspanya U19 milli takımda da devamlı oynayan bir oyuncuyu gidiyorsun, buluyorsun. Scout'umuz öneriyor. Fatih Tekke de görüntülü arıyor. Gerçekten önemli bir iş olduğunu düşünüyorum. Bunu da sizinle beraber paylaşacağız. Şimdi sol kanat oyuncusu konuştuk. Yanına da bunu ekledik. Burada Fatih Tekke'nin bizzat görüntülü konuşması, olayı yanına çekmesi, yani birçok detay var. O detayların ben hani tesadüf olacağını düşünmüyorum. Hani doğruluk payı yüksek olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok fazla detay var bu haber içerisinde ve Trabzonspor takımımız burada böyle bir gelişme yaşandı. Onun dışında görüyorsunuz bugün gene ortalık karıştı. Trabzonspor takımımızda Salih'in dışında bir sıkıntı gözükmüyor şu anda. Salih için de dua ediyorum, inşallah kötü bir şey yoktur. Hani yapmış artık bir hata yapmış belli ki. İnşallah bir problem olmamıştır diyorum. Yani elimizden de bir şey gelmiyor. Çok beğendiğim, değer verdiğim, geleceği çok açık bir oyuncunun şu hallere düşmesi beni gerçekten çok üzdü. Allah yardımcısı olsun. İnşallah beklediğimiz gibi kötü bir şey söylenmez. Hani çünkü bu içeriye gözaltına alınanlar için çok farklı iddialar var arkadaşlar. Yani işte kendi maçını oynadı diyen var, o bu falan filan, bir sürü detay var. Şimdi başsavcılık bunu bizzat kendisi açıkladı. Derin konular, bilmeden bir şey söylemek istemiyorum. Ama sizlere de tavsiyem, çocuğa yüklenmeye gerek yok şu anda. Bir bakalım neymiş ne değilmiş. Bakalım, ondan sonra zaten burada hep beraber konuşuruz. Onu söyleyelim. Ama yani ben açık ve net söyleyeyim. Bir kendi maçını oynayan bir futbolcuyu ben başkan olsam takımda tutmam. Futbolcu olsam rahatsız olurum ondan. Yani bir hata yaptığında ulan derim bu bir şey mi yaptı? Yani o mide bulandırır. Bak söylüyorum. Eğer kendi maçını oynayan bir futbolcu varsa X bir takım olabilir, X bir oyuncu olabilir. Genel anlamda söylüyorum. Başka maçlar oynadıysa arkadaşlar oynamaması lazım. Oynamama, aktifsen oynamayacaksın abi. Bırak. De ki ben futbolu bıraktım de. Oynamayacaksın. Yap bak, bu güzel bir şey demiyorum ama yapanlar da var. Yapıyorlar da. Ama bunu bu şekilde değerlendiriyorum ben. Artık göreceğiz. Bak kısa tuttum. İki tane konumu es geçtim. Daha stoper konularımız var. Hepsini artık konuşacağız yavaş yavaş arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.